Herkese selamlar. Geçtiğimiz hafta artık Tayland seyahatimizin son videosunu paylaştık. O videoyu paylaştıktan sonra da Tayland'da bir haftada ne kadar para harcarım konusunda işlemek istedim. Bundan yaklaşık 3 sene kadar önce bir video paylaşmıştım yine Tayland'da bir haftada ne kadar para harcarım diye. O video birazcık daha amatörceydi. Tabi biliyorsunuz ülkenin durumunu, kurlar aldı başını gitti ve fiyatlarda acayip bir sapma oldu. Bu seferkinde dolar kurları ile beraber vereceğim. Her ne kadar TL dolar ilişkisi çok değişken olsa da Tayland bahtı ve dolar arasındaki değişim çok farklı olmadığından bundan 2-3 sene sonra da bu video izlense muhtemelen yakın değerler çıkacaktır diye tahmin ediyorum. Bu videoda bir kişi ve iki kişinin Tayland'da bir haftalık, yani 7 gece 8 günlük tatilini hesaplayacağız. Bildiğiniz üzere Tayland'da son güncellemeyle beraber artık karantina durumu da kalktı. Biz Tayland'dayken 2 günlük karantinaya girmiştik. Bu güncellemeleri de eğer merak ediyorsanız Türk Hava Yolları'nın güncel seyahat kısıtlamaları diye bir sayfası var. O sayfanın linkini yorumlarda bırakacağım. Dileyen arkadaşlar oradan takip edebilir ne belgeler istendiğini. Ama bugünkü videomuzda bu belgeler hakkında konuşmayacağız. Yani istenen bütün belgeler tam ve artık ne para ödememiz gerekiyor konusunu konuşacağız. Ben de bunun için liste hazırladım bu sabah 28.05, yani bu videonun yayınlanmasından bir önceki akşam çekiyorum bu videoyu. Size hem dolar kısmını vereceğim hem TL kısmını vereceğim. Dilerseniz ilk uçak biletleriyle başlayalım. Uçak bileti kısmı aslında işin en masraflı kısımlarından bir tanesi. Her zaman söylüyorum, hatta bununla alakalı ucuz uçak bileti bulma konusunda da bir video çekmiştim. Yukarılara kart bırakacağım. Dilerseniz bu videodan sonra o karta da tıklayarak videoyu inceleyebilirsiniz. Eğer ucuz bir tatil istiyorsanız sizin seçtiğiniz tarih değil, ucuz biletin olduğu tarihte eğer programınızı ayarlayabiliyorsanız bu şekilde tatil yapılması lazım. Bu konuda da Google Fly diye bir web sitesi var. Google'ın arayüzünü kullanarak yapıyorsunuz. Keşfet dediğinizde önünüzdeki 6 ayda bir haftalık size en uygun uçak biletini buluyor. Ben bugün yaptığımda Air Astana ile, yani önümüzdeki 6 ayda bir haftalık bana en ucuz uçak biletini bul dediğimde Air Astana 10 Kasım 17 Kasım 2022 tarihleri arasında 8389 TL'lik uçak bileti buldu. Kazakistan aktarmalı 512 dolar bir fiyatı oluyor. Ufak bebeğiniz varsa aktarmasız Türk Hava Yolları'nın uçağını da tercih edebilirsiniz. Yine aynı tarihler arasında 10 Kasım 17 Kasım arasındaki uçuşu da 18.266 TL, o da 1115 dolar tekabül ediyor. Türk Hava Yolları'nın en ucuz bileti de önümüzdeki 6 ay içerisinde 3 Kasım 9 Kasım aralığında 1006 dolar bir ücreti var. Yani genel olarak bakıldığı zaman 500 dolarla 1100 dolar arasında bilet fiyatları değişiyor.
En ucuzunu tercih etmek istiyorsanız burada Google Fly arayüzünü kullanarak tatilinizi de bu bilete göre ayarlayarak yapabilirsiniz. Konaklama giderlerine bakacak olursak ben önceki seyahatimden kıyaslayarak söyleyeyim. Sukhumvit'teydi hem PCR otelimiz hem de Airbnb rezidansımız. Sukhumvit Bangkok'un en turistik yerlerinden bir tanesi. Birçok yere ulaşım kolay. Metro bu güzergah üzerine ilerliyor. Bu cadde üzerinden ilerlediği için de turistlerin çokça tercih ettiği bir alan diyebiliriz. Booking.com'da kahvaltı dahil olmayacak şekilde, yani kahvaltı haricinde Sukhumvit 12'de turistik lokasyon ve ulaşımı kolay diye not almışım. Galleria 12 otele, yine videomda bahsettiğim Sukhumvit 12 caddesinde bir videomda gösteriyordum otelin yerini. Orta standartla lüks otel arasında bir standartta diyeyim. 7 gece 8 gün için totalde 3837 TL bir ücreti varmış. 234 dolar tekabül ediyor. Günlük 33,42 dolara tekabül ediyor. Oda başına ücret alıyorlar. Kişi başına ücret almıyorlar. Yani birden fazla kişi giderseniz de bu kişi başına düşen oda masrafı da düşmüş oluyor. Aynı şekilde aynı sokak üzerinde yaklaşık bir 50 metre berisinde öncesinde bizim kaldığımız Airbnb rezidansında da yine aynı şartlar geçerli. 7 gece 8 gün 6221 TL, yani totalde 379 dolar karşılığında bu konaklamayı sağlayabiliyorsunuz. 7'ye böldüğümüz zaman 7 gece konakladığımız için bu rakam 379 bölü 7 dediğimiz zaman günlük 54,26 dolara tekabül ediyor. Burada da birden fazla kişi kalabiliyorsunuz. Bu söylediklerim benim şu an ortalama rakamlar, en ucuzları değil. Daha da ucuzunu bulmak isterseniz tabii ki bulabilirsiniz. Ortak paylaşımlı alanları kullanabilirsiniz veya daha uzak yerlere, daha metroya uzak yerlere de bakabilirsiniz. Ama biz turistik olarak gittiğimiz için ulaşım bizim için ön plandaydı. O yüzden burayı tercih ettik. Ben yine aynı Airbnb haritasında gördüğüm rakamlardan da konuşayım. En ucuz gözüme çarpan 7 gece 8 gün için 201 dolara odanın tamamını kullandığımız, yani dairenin tamamını kullandığımız bulabiliyorsunuz. Gün başına 28,76 dolar ediyor. Devam ediyorum hızlıca. Yeme içme konusuna gelecek olursak özellikle ilk defa Tayland'a giden arkadaşların ucuz olan Tayland sokak yemeklerini çok fazla tercih etmeyeceklerini düşünüyorum. Bu yüzden daha bilindik tatlar olan fast food zincirlerine yöneleceklerdir. Ben de birçok günümü fast food zincirlerinden tamamladım. Tayland yemeği de yedim artık alıştığım için ama fast food zincirlerini de kullandım. Bu da günlük olarak bir kişinin öğününün, bir öğününün 115 ile 140 baht arasında olabileceğini söylüyor. Yani tabii bunlar ortalama değerler, daha pahalı veya daha ucuz yerler de olabilir. Benim inisiyatifimde günlük Tayland bahtını dolar karşılığına çevirdiğimiz zaman 3,37 dolarla 4,11 dolar aralığına geliyormuş.
Günde 2 öğün, öğlen ve akşam, kahvaltıyı sonradan konuşacağız. 2 öğün ve çarpı 8 yaptığımız zaman da bu da 53,92 dolarla 65,76 dolar aralığına geliyor. Bunun da TL karşılığı 883 TL ile 1076 TL arasında. Bir de market alışverişi kısmı var. Şimdi bu özellikle Airbnb'ye çıkarsanız eğer bir mutfak tezgahınız olacak. Bunun için de özellikle kahvaltı bölümünü kendiniz yapabilirsiniz. Tayland'da kahvaltı kültürü çok olmadığı için, damak tadımıza uymadığı için bunu marketten işte ekmek, Nutella, meyveli süt, reçel bulabildiğiniz reçeller gibi aperatif ürünlerle geçirmenizi ben tavsiye ederim. Bunun da tabii ki bir Tayland bahtı cinsinden bir karşılığı var. Demişim ki her gün bir kere market alışverişi yapılacak kahvaltı için. Bunu tek seferde 8 günlük de yapabilirsiniz. Her gün de yapabilirsiniz. Bizim her 7-Eleven'a gittiğimizde market alışverişimiz yaklaşık 250 ile 400 baht arasında tutmuş. Bu iki kişilik market alışverişi olduğu için ikiye bölersek 125 ile 200 baht aralığında bir değer çıkıyor karşımıza. Bunun karşılığı da dolar cinsinden her gün 3,67 dolarla 5,87 dolar ediyor. Toplamda 8 defa yapılacak bu alışveriş 29,36 dolarla 46,96 dolar karşılığı ediyor. Bunun da TL karşılığı 480,83 TL ile 769,07 TL'ye tekabül ediyor. Biz tabi bu küsuratları birazdan yuvarlayacağız. Şimdi söylüyorum ama kafanız karışmasın. Ulaşım konusuna gelecek olursak yine Tayland'da turistik olarak gittiğimizi varsayıyorum. Bu yüzden taksi, otobüs, metro, nehir üzerinde bot kullanımı veya yürüme gidilecek yerler de olabilir. Bunların karma bir ortalamasını aldığımız zaman 400 baht gibi bir rakamın günlük bir kişiye yeterli olabileceğini düşünüyorum. Artısı olabilir, eksisi olabilir ama 400 bence ideal bir rakamdır. Tabii ki taksi vesaire kullanılırsa birden fazla kişi giderseniz bu taksi masrafları ikiye bölündüğü için kişi başı düşen masraf düşebilir. Bunun da 400 bahtın karşılığı da 11,74 dolarmış. Totalde 8 gün geçireceğimiz için 93,92 dolara karşılık geliyor. Bunun da 1538 TL gibi bir karşılığı varmış. Benim bir de ekstra olarak adlandırdığım yanımızda bulundurmamız gereken acil durumlar için bir para demişim. Burada kendim aldığım notlarımda da hediyelik eşya, hesaplanamayan ekstralar, hastalık olur vesaire, müze ve turistik yerlerin giriş ücretleri olabilir. Yanınızda ben 500 dolar bulundurmanızı tavsiye ederim. Bunu illa harcamak zorunda değilsiniz. Geri de getirebilirsiniz bir kısmını ama acil durumlar için 500 doların bulunmasını tavsiye ediyorum. Sonuç olarak baktığımız zaman şimdi virgülden sonraki o biraz önce bahsettiğim sent kısmını, kuruş kısmını atıyorum bir kenara. Bir kişi için bir haftalık tatili uçak bileti dahil en düşük şu rakamı yapıyor benim nacizane görüşüm. 512 dolar uçak bileti, 201 dolar konaklama bedeli, 53 dolar yeme içme bedeli, 29 dolar market alışverişi, 93 dolar ulaşım bedeli, 500 dolar da yanınıza harçlık aldığınız zaman her şey dahil yanınıza alınması gereken rakam minimum 1388 dolar ediyor. Bunun da bugünkü kurlardan 16 virgül, hemen bakayım. Ne demişim kura? 16,3773 demişim. Bugünkü kurlardan TL değeri 22.731 TL ediyor. Şimdi bana çok soru geliyor. Bir rakam söylüyorum. Farz misal diyorum ki yanınıza 4000 TL almanız lazım. Arkadaşlar oradan çıkıyor. Benim bir haftaya 4000 TL dediğim rakama ben bir aylık gideceğim. 1250 TL benim bütçem var diyor. Olur mu diyor. Uydurmaya çalışıyor. Olmaz diyorum. Olur diyor. Ben yaparım diyor. Yapabiliyorsanız arkadaşlar yapabilirsiniz. Ben bir konfor seviyesini korumaya çalışıyorum. Daha düşüğünü de yapabilirsiniz. Daha lüks arıyorsunuz, daha yükseğini de yapabilirsiniz. Ben ideal, yani benim sınıfımda orta ölçekte olan arkadaşlar için bu rakamları söylüyorum. Bir kişi 7 gün 8 gece ideal olabilecek. Yani burada bahsettiğim hani şu şu değerler arasında dedim ya biraz önce. Mesela yeme içmeye söyledim. Market alışverişlerine belli bir aralık söyledim. Bunları da en top noktasından alırsak bu da 512 artı 234 artı 65 artı 47 artı 94 artı 500'den 1452 dolar ediyor. Bunun da TL karşılığı 23.779 TL. Bu iki üst değerlerin ve alt değerlerin ortalamasını aldığımız zaman da 1420 dolar ediyor. Yani bir kişi idealin ideali 23.255 TL olması gerekiyor bugünkü kurlarla 1420 dolar. Kurlar değişebilir. Siz 1420 doları referans alabilirsiniz. Eğer çocuksuz iki kişiyseniz, çift olarak gidiyorsanız 7 gece 8 günde size ne kadar bir maliyet çıkıyor? Onun için de uçak biletini 2 ile çarpıyoruz. 1024 dolar. En ucuz konaklama yerine 201 dolar demiştik. Benim listeden bulduğum. 108 dolar masrafları çarpı 2 yapıyoruz şu an yeme içme. 58 dolar, 188 dolar ulaşım artı 1000 dolar da harçlık aldığınız zaman yanınıza 2579 dolar ediyor. Bunun da bugünkü kurdan karşılığı 43.010 TL ediyor. İki kişi ortalamayı yakalayarak, yani biraz önce yeme içme konaklamanın da idealini yakalayacağım derseniz, en ucuz değil de birazcık daha gezmeme de önem vereceğim, daha iyi lokasyonda kalacağım derseniz yine ucuz uçak biletini seçtik. 1024 dolar, 379 dolarlık Airbnb'yi seçtik. 130 dolar, 94 dolar, 188 dolar ulaşım bedeli ve 1000 dolar da cep harçlığı aldığımız zaman karşımıza 2815 dolar, bugünkü kur karşılığı da 46.102 TL.
Tabi buraya biz ekstradan 500 dolar ve 1000 dolar ekliyoruz. Yanınızda bulunması gereken para, eğer buna hiç dokunmazsanız bu parayı geri de getirebilirsiniz veya bir miktarını da getirebilirsiniz. Ama yanınızda bulunması gereken rakam, yani bu 46.000 TL'yi gözden çıkartmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, durumlar bu şekilde. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Tekrardan söylüyorum, daha düşüğünü yapmak isteyen arkadaşlar yapabilirler. Bize de örnek olabilirler. Ben burada ideali yakalamaya çalıştım, gerçekçi olmaya çalıştım. Kendi yaptığım harcamalardan referans almaya çalıştım. Umarım herkese faydası olur. Yeni bir videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Round and round we go, losing self-control. I keep telling myself, but I don't wanna let you know. Is this what we become? Strangers on the run, looking for something, chasing the sun. All those days.